OGM Pictures ile ATV arasında uzun süredir devam eden görüşmelerin ardından Kenan İmirzalıoğlu'nun Abi adlı dizi projesiyle ekrana geri döneceği kesinleşti. Peki dizide ona abi diye hitap edecek olan gizemli kadın kim olacak? Tüm detaylar videomuzda sizleri bekliyor. Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhaba. Ezel ve Karadayı gibi Türk televizyonunun hafızalara kazınan projelerinde rol alan usta oyuncu Kenan İmirzalıoğlu'nun yeni sezonda hangi yapımla döneceği uzun süredir konuşuluyordu. İsmi pek çok projeyle anılsa da şimdiye kadar hiçbir dizi kesinleşmemişti. Ancak Birsen Altuntaş'ın son paylaşımı bu belirsizliği ortadan kaldırdı. Evet dostlar, Kenan İmirzalıoğlu nihayet yeni dizisiyle seyirciyle buluşmaya hazırlanıyor. OGM ile yürüttüğü dikkatli görüşmeler sonucunda Abi dizisi için anlaşma sağlandı. Sevgili izleyiciler, dizinin yönetmeni henüz açıklanmasa da senarist koltuğunda güçlü bir ekip yer alıyor. Eylem Canpolat, Deniz Gürlek, Melih Özyılmaz ve Melek Seven. Yapımcı Onur Güvenatam'ın ATV ile birlikte yürüttüğü proje oldukça etkileyici ve duygusal bir aile hikayesi sunacak. OGM, Kenan İmirzalıoğlu'nun dönüşünü şu sözlerle duyurdu. Kenan İmirzalıoğlu yeni dizimiz Abi ile ekrana dönüyor. Bazen aile hayattaki en zor sınav olabilir. Geçmişte ailesinden büyük yaralar almış bir adam yıllar sonra başarılı bir doktor olarak aynı sınavla yeniden yüzleşmek zorunda kalacak. Vicdanı, sevdikleri ve geçmişi arasında bir seçim yapmak zorunda kalacak. Haberin yayılmasının ardından sosyal medya adeta ikiye bölündü. Bir kısım izleyici İmirzalıoğlu'nun partnerinin tanınmış ve tecrübeli bir isim olması gerektiğini dile getirirken diğer kesim Su Tihanova ya da Miray Daner gibi genç ve başarılı oyuncuların böyle iddialı projelerde yer almasının daha doğru olacağını savundu. Miray Daner'in yeni dizisini duyurulmasının ardından gözler diğer genç oyunculara çevrildi. Peki siz bu dizi hakkında ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.